Görüyorum görüyorum.
Niye titriyor? Korkudan mı? Ha? Korkudan vallahi titriyor ha. On bir istikameti. Göbek. Değil mi? Nereye attı? Göbek mi?
Ona. Sekiz.
Nereye attı?
Sekize.
He?
Onun az üstü.
Olmadı işte.
Çok güzel.
Dağınık atmışım ama yani gidince de gidiyor yani.
Çok güzel abi, çok güzel. Eline sağlık. Güzel.
Yok canım, bu dağınık. Bayağı dağınık.
Ama şey tabii ki yani e, silahla ilk defa atıyorsunuz.
Ba- ama tetik çok güzel.
Onun da şeyi var.
Teti- tetik çok güzel.
Güzel, elinize sağlık.
Bir de mesela başka bir deneme yapalım.
Güzel.
Ha? Hocanın yanında şimdi ayıp olur lan, ben söylemem abi.
Estağfurullah. Hepimiz bir şeyler öğreneceğiz.
Rahat olacaksın abi. Böyle değil yani. Böyle kasılmayacaksın. Şöyle. Rahat yani.
Siz biraz şey yaptınız hocam. Biraz strese girdin değil mi? Tabanca atışında çok katı kurallar yoktur. Kuralları kendi ergonominize, vücudunuzun yapısına göre esnetebilirsiniz. Ve de atış pozisyonuna göre esnetebilirsiniz. Yavaş atışta mesela şeyde e, tek atışta, tek tek el mesela e, müsabaka atışında kitlersiniz. Kitlenir. Ama şey atışta bu tarzda yani sportif, yarı sportif eğlence atışında on metre gibi silahın şeyini alabilmek için, geri tepmesini alabilmek için birazcık dirsekleri kırık tutabilirsiniz ama sizin gözlerinizin sağlık durumuna ve kollarınızın uzunluğuna bağlı olarak bunu esnetebilirsiniz.
Evet.
Astigmat olur, miyop olur, bilmem ne olur, arpacığa tam odaklanamayabilirsiniz. Biraz yaklaştırmak ihtiyacı duyarsınız. Dolayısıyla sizin şartlarınız öndedir şeyden. Yani genel kuralları kendi istediğinize göre esnetebilirsiniz. Ama kombat atışta, hızlı atışta Fazla nişan alacak imkanınız olmadığı için mutlaka kitlersiniz kolunuzu. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Dolayısıyla silahın şahlanmasına mani olup daha doğrusu şahlandıktan sonra tekrar yerine gelmesini sağlamak açısından e, kitlersiniz.
Kilitlemek için kollarını.
Dolayısıyla atış pozisyonuna göre, sizin vücudunuza göre, gözlerinize göre en rahat, en az strese girecek, vücudunuzu en az yoracak. Atıştan sonra aynı pozisyonda, yani doğal pozisyonunuzda kalacak, kendi pozisyonunuzu bulup kendi tarzınızı, yani bir başkası gibi olmamak lazım şeyde.
Onun için de yüzlerce atış yapmak. Yüzlerce atış yapacağız.
Alacaksınız eğitim, şeyleri izleyeceksiniz. O hoca öyle atıyor, bu hoca böyle atıyor, Amerikalı şu böyle atıyor, e, Tori Nanaka böyle atıyor falan. Bunları izleyeceksiniz ve ondan sonra kendi tarzınızı geliştireceksiniz.
Evet.
Nasıl bir şey, Beethoven dokuzuncu senfoniyi yazmış ama dokuzuncu senfoni değişik şeylerde, orkestra şeflerinin elinde üç dört saniye farklı olarak çalınıyor.
Evet.
Herkesin, her, her bir maestronun kendi tarzı var. Birisi biraz daha andante, biraz biraz daha allegro çaldırıyor. O onun şeyi. Öyle yaşıyor, öyle hissediyor.
Anladım.
Öyle daha fazla zevk alıyor. Atış da öyledir. Siz hangi pozisyondan daha fazla zevk alıyorsunuz? Hangi pozisyon size daha fazla uyuyor? Hangi pozisyonda daha fazla başarılı oluyorsunuz? Onu seçeceksiniz. Yoksa şu şöyle yapın, böyle yapmak doğrudur, böyle yapmak kişiye özel. O kadar keskin kuralları yok bu işin.
YouTube kanalına bu videoyu koyun.
Bunu mu?
Çekildi mi?
Çekildi.
O zaman bunu videoyu koyun. Çok güzel oldu.
Çok güzel gerçekten. Osman abimiz bize güzel bilgiler verdi.
Çok güzel oldu. <laughs> İyi oldu. Farkında olmadan bir çekim yaptınız. <laughs>
Evet.
Sizin çünkü ben videolarınızın hepsini izledim. Hakikaten çok güzel şeyler anlatıyorsunuz.
Ne güzel saçma sapan hatalar yapıyorum. Sürgüye gövde diyorum, gövdeye sürgü diyorum.
Estağfurullah.
Ben de ondan sonra düzeltiyorum
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ya önemli değil canım.
falan.
Onlar ne olacak? Onu zaten sizin videolarınızı izleyen adam gövdenin gövde olduğunu, sürgünün sürgü olduğunu bilir.
Tabii canım. Tabii, tabii canım.
Bilmeyenler var, bilmeyenler var.
Öyle mi?
Tabii tabii burada şarjöre ters mermi basanlar bile görüyorum. Öyle. Hem de adam az subay.
Allah aşkına.
Bir de bana sonra subay, asker misin, polis misin diyorlar. <laughs> Ne askerim ne polisim değilim.
Ya yani sizin videolarınız çok güzel hakikaten. Ben şeyleri de okuyorum.
Valla e, faydalı olmaya çalışıyorum. Ama tabii çok eksiğim var, çok hatam var. Zaman içinde onları e, daha çok düzeltmek için.
Ama böyle anlatan bu memlekette bir siz varsınız Osman Bey.
E, onun için me- meydan boş, <laughs> sallıyorsun falan diye bana kapak yapıyorlar sağ olsunlar gençler.
Olsun, olsun.
E, ama görmüyorum. Yani arpacığı görmüyorum.
Hmm.
Hedefi görüyorum gözlük taktığım zaman ama arpacığı görmüyorum çünkü miyop gözlük yakını flu yapıyor.
Hmm.
E, atıcılıkta da önemli şey arpacık olduğu için yani iki şey vardır, bir tetik bir arpacık zaten.
Evet.
Gerisi hikaye, hedef medef hak getire. Onun için şimdi küçük bir hedef koydum.
Küçük hedefin altına tutacağım. Yani siyahın altına tutacağım şeyi ki oradan ışık gelsin. Onu burayı kapatıyorum çünkü. Arkadan ışık gelip yanıltmasın diye.
Şey, büyük hedefin neresine tuttunuz abi?
Tam ortaya siyah tuttum. Tam ortaya tuttuğumu zannediyorum. Görmüyorum ya.
Yani on.
Ha, oralarda bir yere tuttum.
Tamam on.
Onu görmüyorum çünkü tahminen atıyorum oraya.
Anladım.
Şimdi bunu gördüğüm için bakalım ne yapacağım.